Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede yazılı duran abone ol yazısını tıklayarak tamamen ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini tümü olarak işaretlerseniz yayınladığım ve daha önce yayınlamış olduğum videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Bu şekilde destek olursanız çok mutlu olurum. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Küçük hatırlatmalarımı yaptıktan sonra önümdeki kullanacağım malzemelerin bilgilerini vererek oyanın yapımına başlayalım. Yazmam Cenk markadır hanımlar. Şöyle 440 pudra ve bu ip için kullandığım, özür dilerim, bu yazma için kullandığım ipim de Altın Başak 840 numara hanımlar. Şimdi Cenk yazmaların özellikle sade olanlarında hanımlar şöyle etiketinde kullanılacak mesela ipin numarası da verilir. Normalde mesela 440 Altın Başak'ın ipini kullanabiliriz. Bakın hanımlar, bu da Altın Başak'ın 440 numara ipi. Fakat şöyle işlenince tonlar birbirine çok yakın. Bu 840, bu 440. Tonlar birbirine çok yakın ama işlendiği zaman belli oluyor hanımlar. O yüzden 440 numara değil 840 numara kullanıyorum. Bazen Altın Başak'ın ipleri uyumlu olmayabiliyor. Önce görün, sonra ipinizi alın hanımlar. Yazma bilgim bu şekilde ve kum boncuk kullanıyoruz. Kum boncuk şöyle koyu mor tonlarında bir boncuk kullanacağım. Bu boncuklar 12 dizi halinde satılır. Tüm tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Modelimiz için yaklaşık olarak 7-7,5 dizi kadar boncuk gideceğini düşünüyorum. Kalem kullanıyorum. Kalem kullanabilirsiniz, pipet kullanabilirsiniz, herhangi böyle dondurma çubuğu kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor hanımlar. Tığım 22.05'tir. Her zaman 22.05 numaralı tığımı kullanıyorum ve sizleri bekletmeden hemen modelimi göstermek istiyorum. Çok tatlı, çok zarif bir model hanımlar. Uzun süredir yapmak istediğim bir modeldi. Çok zarif bulduğum kalem oyalarından bir tanesi hanımlar. Kalem oyalarından hanımlar alternatifler bitmiyor. Çok güzel oyaları var. Bu da onlardan bir tanesi. Oyamız iki sıra halinde ilerliyor. Şöyle ilk sırasında kaleme geçiriyoruz. İkinci sırasında da boncuklarımızı işliyoruz. Ben yeteri kadar boncuğumu ipime dizdim ve sizleri bekletmeden hemen şöyle modelin anlatımına geçeyim. Tığ battılardan da bahsetmek istiyorum hanımlar. Bakın tığ battıları şöyle çok sık olmayacak şekilde 3 zincirle tığladım. 2 zincirle tığlama yapacaksanız hanımlar seyrek olmayacak şekilde 2 zincirle de tığlama yapabilirsiniz model için. Ama model bu şekilde hanımlar şöyle arada bir tığ battı atlayarak 3 zincirle yapıldığı zaman çok muntazam duruyor hanımlar. Bu boncuklar ütüde hiçbir şekilde zarar görmüyor. Sizin için şöyle hazırladığım kısmı ütüledim. Bakın hiçbir şekilde ütü bezi kullanmadım. Hiçbir zarar görmedi. Oyamız bu şekilde, hemen hazırlığımı yapıp geliyorum.
Şöyle hanımlar, oyanın başlangıç kısmını da sizlere göstereyim. İpinizi tığınızda sabitledikten sonra şöyle herhangi bir tığ battıya bir sık iğne ile ipimizi sabitliyoruz. Bakın şöyle bir sık iğnem var burada. İpimi bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum ve kalemimi alıyorum. 6 numara örgü şişi de kullanabilirsiniz hanımlar kalemin yerine. Bakın burada hanımlar 5. zincirin içerisinden şöyle giriş yapıyorum. İlmek aldım. Bir zincir çektim. Aldığım ilmeği kalemime takıyorum. Tekrar 5. zincirimin içerisinden giriş yapıyorum. Özür dilerim, şöyle ilmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. En başta 6, ikinci zincirimiz hanımlar 5 zincir. Arada bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıya sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 zincir çektim. İlmeği uzattım, kalemime takıyorum. 5. zincirden giriş yaptım. İlmek aldım. Tekrar bir zincir çektim. Kalemime aldım ilmeğimi. Tekrar 5. zincirin içerisinden giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Arada bir tığ battı atladım. İkinci tığ battıya giriş yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum. İlmeği uzattım, kalemimi aldım. 5. zincirden giriş yapıyorum. İlmek aldım, bir zincir çektim, uzattım, kalemimi aldım ilmeğimi. Tekrar aynı zincirin içerisinden giriş yapıyorum. İlmek aldım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Arada bir tığ battı atlıyorum. Diğer tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Uzattım. İlmeği kalemime takıyorum. 5. zincirden giriş yaptım. İlmek aldım. Bir zincir çektim. Uzattım. İlmeği kalemime aldım. Tekrar 5. zincirden giriş yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Arada bir tığ battı atlayıp yanındaki tığ battıya sık iğneyle kapatıyorum. Hanımlar birinci sıramız bu şekilde ilerliyor. İsterseniz kaleminizde veya şişinizde bekletin, isterseniz çıkarın. Hiçbir şekilde açılma olmayacaktır. Ama kalemde veya şişte tutarsanız şu ikinci sırayı işlediğiniz zaman ilmekleriniz dönmez, daha kolay olur işiniz.
Ama çıkarırsanız da hiçbir gevşeme, hiçbir sökülme olmaz. Hiç korkmayın. Bakın hanımlar, bütün tığ battılar boyunca aynı şekilde bir tığ battı atlayarak oyamızı işliyoruz. Şöyle köşe kısmına geldiğiniz zaman hanımlar bakın. Şöyle tığımı alayım. Köşe kısmına geldiğiniz zaman şuradan itibaren hanımlar bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tığ battı. 6 tığ battı boyunca hanımlar aralık vermeden hemen yanındakine batın. Aralık vermeden yanındakine batın hanımlar. Bu şekilde köşede gerilme olmadan köşenizi de işleyebilirsiniz. Ve ikinci sırayı hanımlar bakın burada ikinci sırayı işlediğimiz zaman da mesela şu aralarda zincir çekmeden hanımlar şöyle ikinci sıramızda zincir çekiyor muyum? Bir tekrar bir bakayım. Evet, bir zincir çekiyorum arada. Şöyle köşe kısmına geldiğiniz zaman şu alt tane ara vermeden yaptığınız ilmeklerin hanımlar şu motiflerin arasına bir değil iki zincir çekeceksiniz. Bu şekilde hanımlar köşeniz hiçbir şekilde gerilmeyecektir. İlk sıramız bu şekildeydi. Hatta şöyle kalemden de çıkarayım bakın hanımlar. Hiçbir şekilde gevşeme olmaz, sökülme olmaz. Zincir çekip kilitlediğimiz için hanımlar sökülme olmayacaktır. Şöyle ben biraz daha ilerleteyim. İkinci sıramın hazırlığını yapıp geleyim hanımlar. İkinci sıra için hanımlar şöyle ipimi elime sardım. Şöyle başlangıç kısmında sizlere göstermek istiyorum. Burada yaptığımız ilmeklerin ilkini hanımlar şöyle bir sık iğne yaparak başlıyoruz. İpimi tığımda sabitliyorum. Daha sonra şöyle bakın sabitledikten sonra yaptığım ilmeklerin ilkini, tabi ilmeklerinizin düz olmasına mutlaka dikkat edin. Bakın bu şekilde araya bir zincir çekiyorum. Tabi siz ilk başta başladığınız için direkt sık iğne ile başlayacaksınız. Bir sık iğne yapıyorum. 4 tane boncuğumu aldım. Boncuğumu bakın bu şekilde kilitliyorum. Bir zincirle kilitliyorum. Kare şeklini alıyor. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 ve ikinci boncuğumun arasından girerek sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki iki boncuğumun arasından giriyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki iki boncuğumun arasından girerek sık iğne ile kapatıyorum. Dördüncü boncuğum hanımlar bakın böyle ortada kalıyor, boşta kalıyor. Araya bir zincir, pardon özür dilerim. Burada zincir çekmiyorum. Yaptıktan sonra hanımlar diğer ilmeğimi alıyorum. İkinci ilmeğimi sık iğne ile bu şekilde kapatıyorum. Araya bir zincir çekiyorum. Bu sefer Diğer zincirimin ilk ilmeğini aldım. Bir sık iğne ile giriş yaptım. 4 boncuk alıyorum. Boncuklarımı kilitledim. Şöyle kilitleyince kare şeklini alıyor. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. 1 ve 2. boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Üçüncü ve dördüncü boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. Dördüncü boncuğum boşta kalıyor. İkinci ilmeğimi alıyorum. İlmeğimin düz olmasına mutlaka dikkat ediyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Araya bir zincir çektim. Eliniz gevşekse şu aradaki zinciri çekmeyebilirsiniz hanımlar. Şöyle zincirimin ilk ilmeğine sık iğne ile giriş yaptım. 4 boncuğumu alıyorum. Zincirle sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Birinci ve ikinci boncuğumun arasından kapattım. 3 zincirimi çektim. İkinci ve üçüncü boncuğumun arasından kapattım. 3 zincirimi çektim. Üçüncü ve dördüncü böyle boncuğumun arasından kapatıyorum. Sık iğne ile kapattım. Dördüncü boncuğum bu şekilde boşta kalıyor. İkinci ilmeğimi alıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Araya bir zincir çektim. Zincirimin ilk ilmeğine sık iğne ile giriş yaptım. 4 boncuk alıyorum. 4 boncuğumu zincirle şöyle bu şekilde sabitledim. 1, 2, 3 zincir, 1 ve 2. boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir, boncuğumun arasından sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 zincir, 3. ve 4. boncuğumun arasından sık iğne ile kapatıyorum. Diğer ilmeğimi düz bir şekilde alıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Araya bir zincir çekerek diğer ilmeklere aynı işlemi uyguluyorum hanımlar. Bakın bu şekilde devam ediyor. Ütüsüz hali, bakın hanımlar, ütüsüz hali bile gerçekten çok düzgün duran bir model. Oyamız bu şekilde devam ediyor. Şu kalan kısımları hanımlar ben kamera arkasında tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle kalan kısmı da ben bitirdim ve hızlıca sizler için ütüledim. Bakın hanımlar, çok zarif bir model. Şöyle içime sinmedi hanımlar, sizler için şöyle bir miktarda hemen köşe kısmına denk gelecek şekilde köşeyi de işledim hanımlar. Bakın köşe kısmımız da bu şekilde. Görünce daha bir böyle açıklayıcı oluyor. Bakın köşemizde bu şekilde. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tığ battı kaldığı zaman tığ battı atlamadan buradaki zincirlerimi işledim. Bakın normalde bir tığ battı atlıyoruz. Ama köşeye geldiğim zaman bir tığ battı atlamadan 6 tane yaptım. Hatta şöyle hanımlar, benim elim biraz sıkı. Keşke 7 tane yapsaydım. 7 tane yapınca daha da güzel durabilirdi. Gerçi tabii böyle oya akışında kendini daha çok gösterecektir ama köşe kısmımız da bu şekilde.
Bu boncuklarımızı işlerken de hanımlar şöyle zincirlerin arasında bir, şöyle iki tane boncuğun arasında bir zincir çekiyorduk. Şuradan itibaren hanımlar bir değil iki zincir çektim. Sadece köşedeki fark bu şekilde. Bu şekilde uygulama yaparsanız hanımlar güzel oval bir köşeniz olur. Gerilmeden devam edebilirsiniz. Eliniz çok sıkıysa hanımlar, tekrarlıyorum, özellikle önemli. 1, 2, şuradan itibaren sayıyorum bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane hanımlar, 7 hatta 8 tığ battıya yapın. Eliniz sıkıysa 8 tığ battıya bir tane, eliniz gevşekse hanımlar şöyle hanımlar 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane tığ battıya, şöyle tığ battıya aralık vermeden zincirlerinizi işlerseniz köşeniz bu şekilde muntazam olacaktır. Umarım açıklayıcı ve anlaşılır bir video olmuştur. Köşemiz de bu şekildeydi. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok zarif bir model hanımlar. İsterseniz bu şekilde sade yazmaya, isterseniz desenli yazmalara uygulama yapabileceğiniz harika bir kalem oyası. Her yaşa hitap eder, oldukça zariftir. Eğer şöyle hanımlar ilmeklerin daha kısa olmasını isterseniz hanımlar meyve sularında bulunan pipetlerden kullanabilirsiniz. Dilerseniz 4 numara, 4,5 numara örgü şişi de kullanabilirsiniz. Oyamız bu şekildeydi. Yapacak ve deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağım hanımlar. Bunun için şimdiden teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın hanımlar.